Hepinize selam arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle beraber Brookhaven oynayacağız. İlk öncelikle size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, Brookhaven'a, yo, Roblox'a yeni bir güncelleme geldi. Bildiğiniz üzere. Görmüşsünüzdür. Bakın şu e, üstte sağ mı sol mu tam anlamadım ama burada bir tane böyle bir şey var. Bu zaten chat'i açıyor. Şurada da bir tane böyle bir şey gelmiş. üç çizgi. Buna basıyoruz ve buradan böyle şey mesela e, ifadeler, envanter, sıfırlamak falan çıkıyor. Bildir falan çıkıyor. Burada bir de Connect diye bir şey çıkıyor. Son nasıl okunuyor bilmiyorum ama buna basıyoruz ve bizde ekli olan kişilere böyle e, oyundayken mesaj yazabiliriz. Mesela bir tane arkadaşımız oyundan çıktı ya. O onun neden çıktığını öğrenmek için falan neden çıktım falan yazabiliyoruz mesela. Ben birini seçeyim şuradan. Mesela şu kişiye yazalım. Böyle bir şeyler yazabiliyoruz. Gönderiyoruz. O zaten görüyor. Evet arkadaşlar, böyle bir güncelleme. Hatta bakın şurada e, şöyle bir şey de var. Bakın sıfırla diye de bir şey var. Basıyoruz. Ka- karakterini sıfırlamak istediğine emin misin? Evet, sıfırlaya basıyoruz ve böyle ölüyoruz. Yani arkadaşlar bence bu güncelleme çok iyi olmuş. Hem pratik şey çözüm oynama. Böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımı daha yeni açtım ben. Ee, TikTok'ta da hesabım var. TikTok'taki hesabımı da takip ederseniz sevinirim. TikTok'taki hesabım zaten YouTube hesabımın açıklamasında var. Ve bu arada bu YouTube hesabıma da abone olup videolarımı like atarsanız sevinirim. Böyle size bayağı Roblox bilgisi, Roblox içeriği falan üreteceğim burada da. Yani neyse arkadaşlar, bu zaten tanıtım videomdu. Bu arada adım Masal. Yaşımı vermek istemiyorum. Roblox oyuncusuyum. Bu kadar. Sonraki video, videolarımda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.